Ee, evet. Geçiyorum T L M'da. Önceki çalışmayı da mutlaka izleyin arkadaşlar. Selim Hocam iyi akşamlar. Bir türlü şu Eggub'a bakmadınız. Eggub'a biz baktık. Ne zaman baktık? on üç Ekim'de bakmışız. Tamam, Eggub'a bir bakalım. Uzun zaman oldu. Ona bir bakalım. Hemen bir bakalım. Ee, hemen şöyle ekranımız açılsın. Eggub'a ne demişiz e, daha öncesinde? Ege Gübre. Ege Gübre. En son çalışmada ne demişiz? Onu bir hatırlayalım. Arkadaşlar e, öyle eski hisseler varsa bakılmamış, uzun zaman geçmiş üstünden onlara bakalım dersiniz. Ne dersiniz? Eski hisselere e, hani üzerinden bir ay, iki ay geçen hisseler varsa onları söylerseniz daha sağlıklı olur. E, bu hisseye de arkadaşlar demişiz ki aşağıda yüz beş ve seksen yedisi var. Yukarıda yüz altmış beşlere gitmek istiyor demişiz. Ya da yüz altmış beşe gittiyse aşağıya dikkat edin demişiz. Ben öyle anladım. Bu, bu banttaymış bu hisse. Ee, evet. Kaç şu anda? Görmüş zaten yukarıya bu. yüz elliyi falan görmüş. Orada düzeltme yapmış. Biz de yüz altmış demişiz herhalde ama bir bakalım. Belki yoluna devam ediyordur. Ama bu hissenin çalışması devam ediyor arkadaşlar bence. Devam ediyor. Ee, evet. Zamanında aldıysan aşağılardan yukarıdan satıyor olman lazım. Biz buna bakalım. Bir ayı geçmiş. Bir ay önce benim dediğim zamanlar yüz liralar civarındaymış arkadaşlar. Yani o dediğim fiyatlardan sonra yükseliş yapmış. Çok da güzel kazandırmış. yüz elliye gitmiş. Biz yüz altmış demişiz ama yüz elliye gitmiş olsun. yüzde elli neredeyse kazandırmış yani. Çok güzel para. Evet. E, Eggub yükselişi varmış. Bundan sonra ne olur? Daha kazandırır mı? Ispanaktan yağ çıkar mı? <laughs> Evet, ona bakıyoruz şimdi. Ispanaktan yağ çıkartmaya bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben ne gördüm biliyor musunuz? Eggub burada artık zirve yapmış endekse göre bir ara. Şimdi burada e, Eggub'un arkadaşlar e, aşağıda gelebileceği seviyeleri var. Ya trendi bu arkadaşlar e, bu hissenin. E, bu trendde devam ediyor yukarı. E, aşağı hareketlerini devam ettiriyor görünüyor. E, burada da birçok trendi var. Bence bu hissenin çalışması devam ediyor arkadaşlar. Çalışması devam ediyor. E, biraz zayıflık var. Aşağıda destek seviyesi var kayabileceği. Oraya bir önlem alınıp e, daha sonra yukarıda o şartlarda yükselişi beklenebilir ama endekse göre zayıf yani. Zayıf da bir anda yükseliş yapıyor, o ayrı. yüzde iki, yüzde üç görünüyor. Evet, oranın yükselişi görünüyor. Bir bakalım şöyle bir saniye.
Kötü seviyesi neresi bunun? yüz elliyi görmüş de yüz altmış görür mü? <laughs> Ona bakacağız. Evet. Burada çok güzel destek yapmış. Bir miktar spekülatif salabileceği, kayabileceği yeri var. Ee, öyle görünüyor. Endekse göre güzel de prim yapmış. Ee, evet. Güzel de prim yapmış. Ee, güzel primlenmiş. Şimdi birçok hisseye göre çok çok güzel para kazandırmış. Burada trendi var arkadaşlar. Hala yükseliş yapabileceği bir seviyesi var da burada yani herhalde yapmış bu biraz ya. Bundan sonra bundan sonra biraz fazla bir şey beklenmese iyi olur gibi yani. Düzeltmesini de yapmış ama ya bunu alacaktım, verecektim buralarda yani. Zamanında alacaktım, burada verecektin yani. Şimdi diplere oturunca da tekrar alım yerlerine yani kötü yerlerini tespit edip oralardan tekrar ufak ufak yerine koyabilirdi. Şimdi ben bu saatten sonra bir şey de diyemiyorum. Yani hedef görmüş. yüz ellide direnci varmış bunun. Hedef görmüş, düzeltmesini yapıyor. Şu anda da e, trendini, trendinin direncinde ama kötü seviyesi değil bu. Endeksle alakalı bir düzeltmede e, şu trende girerse burada gelebileceği hala seviyeler var. Şimdilik aşağının önlemini alma zamanı. Evet. Arkadaşlar bazı hisseler var. Öyle bir şey ki hisse hedefi görüyor. Hedefi görüyor ya da hedefi görmese bile hedefe yakın yere görüyor. Da, daha sonra geliyor ta en aşağı çıktığı, çıkış yaptığı yere. Oraya kadar manipüle edilebiliyor. Bir daha oradan tekrar hedefe yakın yerden tekrar götürülebiliyor. Yani e, bu tabii ki de yüz endeksinin e, otuz endeksinin dışındaki birçok e, o alt pazardaki hisselerde yapılabiliyor. O yüzden arkadaşlar bu tip durumlar olduğu için, speküle ve manipüle hareketler olduğu için borsada, yani bir kere hedefe gitmiş hisseye, ciddi manada prim yapmış hisseden biraz uzak durmak lazım ya. Ben e, X hisse için konuşuyorum. Yani güzel kazandırmış. Güzel kazandırmış hisseden biraz uzak duracaksın. Şöyle uzak duracaksın. Uzak durmayacaksın da aşağı bakacaksın. Yani daha çok aşağıda nereden yerine koyarım. O paramı ben nereden, tuzağı nereden kurarım ona bakacağım. Ben şimdi ne gördüm biliyor musun EGGUB'da? Valla şu anda güzel yükselmiş. Burada bu trendi var. Bakın bunun trendi de şöyle. Güçlü destekleri burada. Güçlü destekleri buraya kadar. Şurada da bir ara desteği var. Şurada da bir ara desteği var. Yani ee, endekste falan bir problem olursa, düzeltme olursa zaten bu da düzeltmesini yapar. Burada destekte görünüyor ama aşağıda gelebileceği yüzde on ikiye kadar, on üçe kadar, hatta on beşe kadar çok daha güzel bir desteği var. Bence oraya da bir teminat ayrılırsa fena olmaz gibi geliyor bana. Ee, başka ne görünüyor ona da bir bakalım hemen, şöyle tersten de bir bakalım. Bir de bunun güçlü alıcısına bir bakalım nerelere denk geliyor.
Güçlü alıcısını bir görelim şuradan. Evet, e, buradan olmadı da bir saniye. Şuradan geriden biraz daha geçmişten bulalım biz bunu. Şuradan bulabiliriz mesela. Evet. Şimdi e, birkaç yerden çizeyim de arkadaşlar ben. Birkaç yerden çizeyim. Şuradan direncini de çizeyim. E, yukarıda gidebileceği yeri de varmış bunun da. Şimdi düzeltme yapıyor anladığım kadarıyla. E, aşağıda gelebileceği seviyeler var. Bir de dolar bazında da bakalım buna. Varmış. Aşağısı da var, yukarısı da var. Yani ortada kalmış. Ortada kalmış. Bir de dolar bazında da bakalım, netleştirelim. Ondan sonra o rakamları da kendi grafiğinde yerine koyalım. Meydana çıkacak her şey. Evet. Görüldüğü gibi dolar bazında da arkadaşlar yükselişini yapmış. Ee, burada neler görünüyor ona bir bakalım hemen. Şöyle. Evet, burada bir trendi varmış zamanda. Çok daha fazla altına düşmüş ve toplamış arkadaşlar. Burada bir trendi varmış. Destek yapmış burayı. Şimdi ben ne gördüm biliyor musunuz? Burada da bir trendi var yine. Burada da desteği var ama hani o desteğe ne kadar güvenirsin bir şey diyemeyeceğim. Hissenin arkadaşlar buralarda artık zıplama yapabileceği yerleri var. Bakın. Yukarıda gidebileceği seviyesi de var. Aşağıda düzeltme. Şurayı kırmazsa inşallah yukarı dönebilir. Biraz endekse de bakmak lazım ama neyine güveneceksin ki şimdi bu hissenin? Ee, nasıl diyeceğim ben şimdi bunu? Nasıl diyeyim? Primlenmiş, biraz daha primlenebilir. Ee, düzeltmeler, ya bu, bu hisseye bütün parayla ben giremem yani. Ya bütün paramı bu hisseye bağlayıp da şey yapamam yani. Riske giremem. Bu biraz risk çünkü. Çünkü düzeltmesinin boyutunu tespit etmek zor değil aslında. Zor değil. Çünkü güçlü desteklerinden biraz uzak arkadaşlar. Yani tutar burayı bir kırarsa aşağıda gelebileceği çok güzel seviyeleri var. Yani ben ya zamanında al, alırdım bu hisseyi ya da buradan alıyorsam bir kere aşağıdaki desteklere kesinlikle para ayırmam lazım. Yani bilmiyorum sizin sisteminizi ama ben öyleyim. Zamanında almıştım ben zaten alacaksam. Ama şimdi alıyorsam mutlaka kötü desteklere para ayırırım. Bütün parayla e, giremem yani bu hisseye. Korkarım ben yani. Evet. Öyle olmazsan zaten kazanamazsın.
Zamanında alınacakmış. Çok da güzel para kazandırmış. Şimdi bir, iki. bir ve iki inşallah buradan döner. Buradan dönme ihtimali var. Endeks çok mükemmel olursa zaten fazla kaybettiremez de. Şimdi endeks iyi mi olur, kötü mü olur? Onun hesabını yaparken bir düzelt bir haber gelir. Endekse düzeltme gelir. O yüzden arkadaşlar ben yazacağımı biliyorum bu hisseye. Desteklerini yazayım. Ona göre burada bir trendi var. İnşallah şuradan döner. Dönerse arkadaşlar yükselişte var bu hissenin. Devam edebileceği yeri var yani. Evet. E, trendi şu. Performansı performans hani mükemmel olmadığı için bir düzeltme, aşağıya bir değme durumu var bu hissenin. Onu söyleyeyim öncelikli olarak. Bir, yüzde on iki görünüyor. İnşallah buradan döner. Bir şey diyemem ama buna teminat ayır, ayırmak lazım yani. Teminat. Bir yüzde on iki görünüyor. Oraya bir önlem alınırsa fena olmaz. yüzde on iki. Ee, o da yüz onlar falan görünüyor. Bir de buradan da trendini çizelim. Yukarıda gidebileceği yeri de varmış yalnız, onu da söyleyeyim. Daha devam ediyormuş. Sadece düzeltmeye biz bakıyoruz. Ben düzeltme boyutuna bakıyorum şu anda. Aşağı gelirse nereye kadar düzeltme yapar? Ona bakıyorum. Bir de buradan bir trend çizeceğim bir saniye. Kendi grafiğimden çizelim bir de. Şurada bir trendi varmış. Burayı kırmış da bakın. Kırmış. Yeni bir trende girmiş burada. O trend nasıl bir trend? Ona bir bakalım şimdi. Nasıl bir trend? O trend bu trend arkadaşlar. İşte bakın. Birazcık daha yükselişi var diyor burada. Evet. E, yani bu kadar kazandırmış. Bu kadarcık daha kazandırabilir. E, şimdi ne desek ki biz buna? Ne desek ki? Ya ben böyle hisselere pek şey yapamıyorum ki arkadaşlar. O kadar çok hisse var ki bunun tam tersi olan. O hisseler varken bunlara niye bakıyoruz? Ee, anlamış da değilim. Şimdi e, güzel destekleri buralar bakın. Buraya kadar e, önlem alınması lazım hisseye bana kalırsa. Bana kalırsa önlem alınması lazım yani. Ee, bir de şurada desteği var. Orası da kesiyor hemen hemen. Şurada bir desteği var. Şurada. Bir saniye şöyle de bir bakalım. Hmm. Evet. Burada da var. Burası da şurayı kesiyor. Yani en kötü seviyesi de burasıymış bak. Tamam, ben buldum ya ne diyeceğimi. Arkadaşlar bu hisse şimdi e, yukarıda gidebileceği birazcık daha seviyesi var. Ispana, <laughs> ıspanağın yağı var yani. E, az buzda değil. yüzde yirmi, yüzde otuz diyor. Yani az buzda değil ama e, yani aşağısını düşündüğün zaman az. Aşağıdaki aldığın riski düşündüğün zaman az. Ne dedik? Aşağıda yüzde on iki. E, yüzde otuz, bak yüzde otuz da altı görünüyor. Bir kere oraya kadar önlem almak lazım. doksan beşlere kadar diyor. Ya oraya bir teminat ayırman lazım. Yeni alıcıysan. Eski alıcıysan bir şey diyemem. Orada sen zaten stop loss'unu koyman lazım bu saatten sonra. Bu saatten sonra stop loss da beklenir. Yükselişi var hissenin. Ya ümit var hissede. Yükseliş görünüyor ama tehlikeyle birlikte yükseliyor. Anlatabiliyor muyum? Hani yola çıkarsın, lastiğin sonuçta var arabanın altında ama lastiğin kabaktır. Yani her an patlayabilir. Öyle yani. Anlatabiliyor muyum? Ama lastiğin de var. Gidersin yani. Yolda da kalabilirsin ama. İşte öyle bir durumdasın. O yüzden ne yapman lazım? İstetme. <laughs> İstetme oluyor ya arabalarda. İşte e, yedek lastikte gideceksin. O da stop loss diyelim ona da. Evet, o şekilde yoluna devam edersen sıkıntı yok. Görecektir oraları inşallah da düzeltmelere yakalan, yakalanmaman için diyorum. Herhangi bir sürprizle karşılanmamak için yapmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi e, çok kısa arkadaşlar hemen geliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar e, doksan beş görünüyor. Onu yaz, yazalım mı? Yazalım onu. doksan beş hatta e, seksenlere kadar desteği varmış bu hissenin. seksen e, civarları yani burada çok daha güzel spekülatif kayabileceği yerleri. E, yukarıyı görürse buralara gelir. E, düzeltme yaparsa yine buralara kadar düzeltme yapabilir. O şekilde yoluna devam edebilir. Çok dirençli olduğu için ise yüzde otuza kadar da yükselişi varmış. Onu da yazacağız. Ee, yüzde otuz ve yüzde kırk yazalım bunları. Ee, buradan da bir bakalım hemen. yüzde on iki. yüzde on iki spekülatif kaymalara karşı. Bakın şurada bir trendi var, görüyor musunuz? Ayrı bir trend çiziyorum. Ayrı bir şey çiziyorum. Şu. Tamam, bu yüzde on iki çok güzel. yüzde on iki güzel, tamam, iyi, hoş. Ama hissenin kapasitesi e, şuraya kadar bakın. Ya yüzde otuza kadar var herhalde arkadaşlar ya. yüzde otuz görünüyor da daha şeyi görünmüyor. Yani yüzde otuza kadar, yüzde on iki ve yüzde otuza teminat ayrılması lazım. Ben başka bir şey göremedim. Ee, evet, yüzde otuzda doksan beş görünüyor. doksan beş görünüyor da endeks kaynaklı bir şey olursa bile hissede de manipüle olursa en kötü şartlarda seksenler güzel destekmiş. seksen seksen beşler. Evet. E, ben yazayım onu. doksan beş görünüyor.
Ve seksen yedi demişiz. Bakın seksen yedi demişiz zaten, oradan hareket etmiş. Ee, seksen beşte diyebiliriz. Ha bir de şöyle de bir durum var. Yani şimdi kötü konuştuk ama çünkü hisse zirve seviyelerinde ya. Zirve seviyelerinde olduğu için kötü konuştum ama e, yalnız burada da desteği var yani. Buradan da devam edebilir yoluna. yüz on dörtler, yüz on beşler, yani yüz onlar civarı. Orayı da görüp oradan da e, yoluna devam edebilir. Fakat performansı zayıf şu anda. Düzeltme yapıyor. yüz on diyelim. Hatta yüz beş demiştik değil mi? yüz beş var burada. yüz beşe kadar diyelim. Evet, durum bu arkadaşlar. Daha sonra yukarıda yükselişi beklenir. Kaça kadar? Onu da söyleyelim. Yüzde kaça kadar dedik? Yüzde yirmi, yüzde otuza kadar. Eğer burada bir eğimde problem yaş. Ha, spekülatif. Totalde spekülatif. Ee, kaçmış? Ee, yüz altmış. yüz altmışta yazmışız zaten. Evet, yüz altmış, yüz altmış beş yazmışız hatta. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ee, devam ediyor arkadaşlar bu hissenin çalışması. Saatlerimiz on bir'e, on bire yaklaştı arkadaşlar. Ee, sıradaki hisseden devam edelim. Hangi hisseden? Ee, otuz günü var mı geçmiş hisse arkadaşlar? otuz günü geçmiş. Var mı? E U uzun zaman oldu. otuz günü geçmiş hisselere bakalım. E U. E U'ya ne zaman bakmışız? on Ekim. Tam E U'ya on Ekim'de bakmışız. on Kasım'da bakmışız. Tamam, otuz günü geçmiş, bakarız buna. E U'ya devam edelim o zaman arkadaşlar. Tamam, öyle yapalım. E U'ya bir bakalım. Bir de Dagi Holding soruyorlardı. Dagi Holding. Bakabilirsek ona bakarız. Ee, son videonun altına yazılan hisseler var arkadaşlar. Ben onları not almıştım. Onlara da bakabilirsek bakacağız da. Hepsine bugün bakamayız. Yarın da devam ederiz. Olur mu? S N P A M demişler. Biz ona bir baktık. Sönmez Pamuklu. Ona baktık. Onun çalışması var. Ee, E U ne görünüyor arkadaşlar? E U e, hedef görmüş. Aşağıda düzeltmesini işte bakın nasıl düzeltiyorlar. Görüyor musunuz? Az önce dediğim gibi yani. Düzeltme şeyi çok kötü oluyor arkadaşlar. O yüzden ee, dikkatli olun. Yani hedef görmüş hisse, hedefe yakın hisseler mahveder adamı, mahveder.